Efsane bir bilgi. 01X. Her 10 dakikada bir şehir merkezinden hareket eder. Şehir merkezinde bu Beyaz Kule'nin üst tarafında ABC Otel ya da Yorgu Rotundosu kemer var. Kemerin önündeki duraktan hareket eder. Küçük tabelası vardır. Tabelayı okuyunuz. Biraz daha geriden gelir de en basit ve en hızlı şehrin merkezinden geçer. Her 10 dakikada bir çalışır ve 90 senttir. Bileti de bir saniye, bilet de bu şekilde. Tersinize mi geliyor bilmiyorum. Bilet de bu şekilde mavi renkli 90 sent. Kaçak binmeyiniz. Hemen şu arkamdaki dur. Burası bekleme salonları. Hemen şu arkamda elimin göstermiş olduğun yerde bilet satılıyor. 90 sent. Biletinizi alıyorsunuz. Bakın şurada otobüse de biniyorsunuz. Arkamda da şu anda otobüs var. Beyaz renkli. 79'u unutun. 79'a bakın, tekrar tekrar söyleyeyim, binmeyin. Nereye gitti belli değil. Ikea'nın oraya gidiyor. Şehir merkezinden gelen 01X, 01 Niğde. Gece 23'e kadar çalıştığını biliyorum. Daha sonrasını bilmiyorum. Çünkü 23'te bindim, buraya geldim. Sabah uçağım olduğu için. Ve içeride de bekleme salonunda bekleyebilirsiniz. Çünkü sabah gelmeyi göze alamadım. Geceden geldim kaldım. Bakın. Otobüs hareket edecek. 01X, 01 Niğde. 79'u tekrar ve tekrar söylüyorum. Unutun. 79 yok. Makedon Havalimanı, Selanik. Buradan da Roma'ya. Peki, görüşürüz. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Makedon Havalimanı, yani şuradan bilet alıyorsunuz. Selanik'in içerisindeki Makedon Havalimanı 10X 01X. Bakın. Şöyle diyeyim size. Bu arabalara binin. Başka bir araca binmenize de gerek yok artık yani. Efsane bir araç. Bilmiyorum eskiden var mı yok muydu ama bu araç 01X, 01X beyaz renkli, tamam mı? Otobüs durağından bunlara biniyorsunuz. Belki eski bir bilgidir ama çoğu yerde 079 nolu araçları unutun. Bu araç şehir merkezinde sizin ulaşımınızı sağlıyor. 01X. 01X ya da 01 Niğde. 79 numaralı otobüsleri unutun arkadaşlar. 79 numaralı otobüsler şehir merkezine yok, gitmiyor. Gitmiyor, uzak yerden geçiyor.
01'den giriniz. Evet. Biletleri de buradan alıyorsunuz. Biletler de yaklaşık olarak ne kadar tutuyor? Biletler de şurada 1.80. 1.80. Bilet gişesi de bu şekilde. Gördüğünüz üzere 79 nolu otobüsleri unutun. Makedon Havalimanı bu şekilde. Diyecek olduğum bunlardan ibarettir. 79 numaralı otobüsleri unutun. Belki bu eski bilgidir, güncellenmemiştir ama 79'u unutun. Karşısı B terminali, burası A terminali. Şimdi de şuradan size Makedon Havalimanı'nın yazısını da göstereyim. Airport.